Belçika'da aile birleşimi için bekleme süreleri uzatılıyor. Belçika'ya gelen birçok yeni göçmen aile birleşimi yoluyla ülkeye giriş yapıyor. Ancak hükümet, eşi ve çocuğuyla birleşmek isteyenler için uygulanan şartları sıkılaştırma kararı aldı. Belçika'da çalışma göçmenleri için 1 ila 2 yıl arasında değişen bir bekleme süresi getiriliyor. Dikkat çeken bir diğer husus ise bu bekleme süresinin yüksek vasıflı çalışma göçmenleri için geçerli olmaması. Bu ayrımın yasal olup olmadığı ise tartışma konusu olmaya devam ediyor. Avrupa Birliği kuralları gereği tanınmış mülteciler için aile birleşimi konusunda bekleme süresi uygulanamıyor. Bu mülteciler gelir ve konut şartlarına tabi olmadan aile birleşimi başvurularını tamamlamak için şu anda bir yıllık bir süreye sahip. Ancak yapılan yeni düzenlemeyle bu süre 6 aya indirilecek. Savaş nedeniyle ikincil koruma statüsü verilen mülteciler artık bu istisnadan faydalanamayacak. Bu kişilerin aile birleşimi için en az 2 yıl beklemeleri gerekecek. Bu düzenlemeler Belçika'daki göçmen politikalarında önemli değişiklikler yaratırken özellikle insan hakları ve yasal eşitlik açısından tartışmalara yol açması bekleniyor. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz.